Evet Hacı abi.
Ağaçların geçen seneki ışkınları, aradakileri alıyoruz. Artık ufak ufak artık
Bahçe işleri başladı diyor.
bahçe işlerine başladık.
Bu ağaçta çiçek. Erik herhalde.
Erik ağacı.
Ama aşı da yapacak herhalde buna.
Bu sene bunu aşılayacağız.
Bunu biraz küçük eriği herhalde.
Eriği güzel değil.
Ama kar yağana kadar da duruyor eri üstünde.
Telefonun düş.
Şöyle alayım da.
Yusuf alır mısın?
Ege.
Al Ege.
Dalındaki murdalık dalları.
Bu da Ege.
Bu da Ege'm. O da Irmağım.
Köfte buna yapıldı.
Tabii. Yedim hepsini.
Dağırmak.
Eda'yı çok görüyorlar. Bunları hep yakarım. Şey
Onunla şey yaparız anne. Çay demlerik.
Ama şununla mı çay demleyeceğim? Tüpü yok içeride.
Şey semaverin içine güzel olur o ince tutuşturmaya kurudu muydu?
Tüpü doldurdum, doğalgaz çekildi. Evde duruyor, dolusuyla onu da.
Ya köz çayının yerini tutar mı anne?
Tamam, dışarıda yatar.
Tamam mı?